Arkadaşlar merhabalar, selamlar. 26 Kasım 2020 bugünkü bültenden seçmiş olduğum karşılaşmalar ve kuponlar ile birlikteyiz. Dünden başlayalım. Dün oldukça sürpriz geçen bir bültenle karşı karşıyaydık. Yani en gollü geçmesi beklenen, gecenin en gollü geçmesi beklenen iki karşılaşması Bayern Münih ve Ajax'ın maçları kılı kılına 3.5 üstü olurken diğer maçlar tam bir sürpriz abidesiydi. Atletico Madrid evinde 0-0 berabere kaldı Lokomotiv Moskova ile. Bu düşük skor anlamında kabul edilebilir bir şey, normal bir şey ama Atletico Madrid'in kazanamaması gerçekten enteresandı. Bunun yanında grupta iddiasını devam ettiren, aldığı kötü sonuçlara rağmen Inter Real Madrid karşısında evinde Giuseppe Meazza'da gol bulamadı. Gerçekten 10 kişi kalmalarının da büyük etkisi vardı bunda. Keza gene Manchester City zorlandı ama biz korner bekliyorduk. Korner çok fazla çıkmadı. 1-0'la geçti Olympiakos'u. Marsilya gol atar bekliyordum. Oldukça güveniyordum bu bahse. Atamadı. 90 artı 90 artı 2'de falan bir de direkten dönen topları vardı. Liverpool evinde Atalanta'ya mağlup oldu. Gerçekten son derece sürpriz karşılaşmalardı. Umuyorum bugün bunları yaşamayız. Bugünkü ilk karşılaşmamız CSKA Sofya Young Boys. Bulgarların köklü kulübü CSKA Sofya bu grupta onlar adına işler çok iyi gitmedi. Bu da sanıyorum son şansları olacak bu grupta. Young Boys karşısında kazanmak zorundalar ama ben Young Boys'un buradan 3 puanla döneceğine, galibiyetle döneceğine inanıyorum. Zaten formda bir dönemden geçiyorlar. Ligde de son hafta Basel'i mağlup ettiler. Çok da zorlandıkları söylenemez. Young Boys rakibine göre bu alanda çok daha tecrübeli. CSKA Sofya Bulgar Ligi'nde iyi olsa da bunu Avrupa Kupalarına yansıtamıyor. Bu grupta da bir puanla son sıradalar. Ben Young Boys'un çok fazla zorlanacağını sanmıyorum bu karşılaşmada. Maç sonucu 2 diyorum bu karşılaşmaya. İkinci karşılaşmamız Slovan Liberec Hoffenheim maçı. Çek takımının en büyük özelliği kendi sahasında çok iyi olumlu futbol oynaması deplasmanlara göre. Son hafta ligde Jablonec karşısında 3-1 mağlubiyet oldular ama bence o maçın bu maçta da alakası vardı. Akılları bu maçtaydı. Çünkü Liberec'in bu akşam son şansı olabilir gruptan çıkmak adına. Hoffenheim'da 3'te 3 yaparak bu grubun lideri. Bundesliga'da kötü gitse dahi Avrupa Kupalarında çok fazla sorun yaşadığı söylenemez. Liberec'in bu akşam son şansı demiştim.
Çünkü Kızıl Yıldız grup sonuncusu Gent'e konuk olacak. Kızıl Yıldız'ın oradan olası bir 3 puanla ayrılması aradaki puan farkını daha da açacak. Liberec eğer buradan bugün bir galibiyet veya beraberlik çıkarabilirse grupta iddiasını fazlasıyla sürdürecek. Keza bundan sonraki hafta Gent deplasmanına konuk olacak arkadaşlar. Sonraki haftada artık Kızıl Yıldız misafir olarak gelecek. Sahalarında Kızıl Yıldız'ı ağırlayacaklar. Onlar adına bir final müsabakası olacak. İddialarını o karşılaşmaya kadar sürdürmeye çalışacaklardır. Bu karşılaşmada ben korner bekliyorum arkadaşlar. Bol bol. Maç sonucu 8.5 üstü korner diyorum. 90 dakika sonunda en az 9 korner olur diyorum. Reklamı geçelim. Devam edelim. Evet, Bayer Leverkusen, Hapoel Beersheva İsrail temsilcisi Leverkusen'e konuk oluyor. Oranlardan anlayacağımız gibi Leverkusen bu maçın mutlak favorisi. Bir sürpriz olacağını da sanmıyorum ama sürpriz arayan, sürpriz aramak isteyen, yüksek orandan denemek isteyenlere burada bir tavsiyem olacak. Oynayacağımız oyundan farklı olarak ben misafir ekibin bugün burada gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kuponumuzda oynayacağımız, kuponumuzda yer vereceğimiz seçenek 2.5 üstü olacak. Fakat hani 1.18 oran, bunu biraz daha garantiye giderek yapıyorum. Ama burada sürpriz arayanlara deplasman gol atar 1.67 oranı var. Şu anda değişiyor sürekli. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Leverkusen'in ben bu akşam gol yiyeceğini düşünüyorum. İlk maçta zaten 6 gollü geçmişti. İsrail'de karşılaşmalarında bu iki takımın 2-4'lük bir Leverkusen galibiyeti çıkmıştı. Ben Hapoel Beersheva'nın bugün gene Leverkusen'e gol atma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşmaya da ayrıca maç sonucu 2.5 üstü diyorum. Son karşılaşmamız PSV Eindhoven PAOK ilk maçta Yunanistan'da, bu grubun ilk maçında Yunanistan'da bu iki takım karşı karşıya gelmişti. Çok sürpriz bir sonuç çıkmıştı. PAOK 4-1 ile geçmişti PSV Eindhoven'u. PSV Eindhoven eski gücünde değil. Bu çok belli. Hollanda'daki etkinliği de çok az. Ajax orada sazı eline aldı. Başka kimseye söyletmiyor. Sürekli kendi söylüyor her hafta şarkıları, puanları, golleri. PSV Eindhoven eski gücünde değil. Zahavi'yi aldılar bu sezon transfer döneminde. Fenerbahçe'nin de çok uğraştığı bir golcü. Çok iyi bir golcü ama o da kurtaramıyor Hollanda temsilcisini.
Bu grupta işleri bir hayli zor gibi görünüyor. Bugün buradan muhakkak 3 puan çıkarmak zorundalar. Ama PAOK'un ben özellikle deplasmanlarda oynamış olduğu kontratak futbolu çok tehlikeli buluyorum. Zaten ilk karşılaşmada da bu kozu kullanarak galip gelmişlerdi. Şöyle istatistiklere bakacak olursak Yunanistan'daki karşılaşmada da zaten top PSV'nin ayağındaydı. Fakat PAOK çok hızlı hücuma çıkıyor arkadaşlar. Çok tehlikeli bir takım. Zaten sezon başında Beşiktaş karşısında da bunu görmüştük. Şampiyonlar Ligi playoff karşılaşmasında sanıyorum 3-1'lik falan bir skorla elemişlerdi temsilcimizi. Bu karşılaşmada da korner bekliyorum. Toplam 8.5 üstü korner diyorum. Hele ki PSV Eindhoven maçın ilk yarısında yenik duruma düşerse ben bu bahsimizin yüksek orandan, şu andaki oranı 1.60, güle oynaya geleceğini tahmin ediyorum. PSV Eindhoven kazanmak için saldıracaktır. PAOK'un bir gol bulması durumunda otomatikmen canlı puan durumu 8'e çıkaracak PAOK ve arada 5 puanlık bir uçurum olacak. Granada'nın da bugün Omonia karşısında <clears throat> galip geleceğini düşünürsek PSV Eindhoven için umutlar tamamen bitebilir. O yüzden PSV Eindhoven için bu karşılaşma çok önemli. Kornerlerden yanayım. PAOK'un da dirençli tarafının ağır basacağını düşünüyorum. Kolay pes etmeyecektir. Zaten çok formdalar. Son maçlarına baktığımız zaman görünüyor. Yemyeşil. Maç sonucu 8.5 üstü korner diyorum 1.60 orandan. Şimdi kombinemize gelelim. Slovan Liberec Hoffenheim maç sonucu 8.5 üstü tercihimizle korner, 8.5 üstü korner tercihimizle CSKA Sofia Young Boys maç sonucu 2'yi bir kupon yaptım. 2.20 falan veriyor arkadaşlar. Slovan Liberec Hoffenheim maç sonucu 8.5 üstü korner ve CSKA Sofia Young Boys maç sonucu 2. Bunları bir kuponuma koydum. 2.20 oran veriyor. İkinci kupon ise PSV Eindhoven PAOK maç sonucu 8.5 üstü korner ve Leverkusen Hapoel Beer Sheva maç sonucu 2.5 üstü. Bu da 1.92 civarında bir oran veriyor. Yarın gene burada görüşmek üzere. Hepimize bol şanslar.